Merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda Tarım Simülatör'e devam ediyoruz. Bu sefer sizi yolda karşıladım. Hem işlerimi hallettim hem de size gezdir gezdirdim. İyi oldu. Şimdi tarım alanımıza gidelim. Dönüyoruz. Traktörümüz yine çok güzel öbür videonun başında gibi. Tertemiz gidiyoruz. Şimdi şurada evet buraya giriyoruz. Arkadaşlar burası tren istasyonu, dönelim. Yanlış yere girmişiz. Şimdi bizim tarım bölgemiz nerede? Öbür dağın içine şu an girdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sağa dönelim. Döndük. Ve sol şimdi. Burada da tarım yerimize geliyoruz. Arkadaşlar burası taşlı kötü yollar. Topraklı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tarım alanımıza geldik. Buradaki tarlamız var. Ben diktim çoğunu arkadaşlar. Şimdi o makine çalışmalı. Bu makineyle işi yok. Her şeyi diktik. Öbür makine buğdayları toplayalım. Otomatiğe alırız ya da ya. Otomatik kendi yapsın. Buradan e, burada ne yapacağız? Arkadaşlar yokken eki, büyük ekici ve ve büyük temizleyici aldım. Ekicimiz kocaman gördüğünüz gibi. Ben satın aldım. beş yüz beş yüz elli T L'miz var. Bir de bunu aldım arkadaşlar, temizleme. Arkadaşlar uzunlukları farklı değil. Bu on metre, ekici on beş metre arkadaşlar. Bu ondan beş metre küçük. Ama yine de hızlı oluyor. Arkadaşlar neydi? Açınca açmayı, mesela temizlemeyi açınca oyun biraz kasıyor. beş yüze alalım. elli yedi T L'miz kaldı. Yeni yer aldık arkadaşlar, alan. Oraya hemen temizleriz büyük olduğu için şeyimiz. Hem de test etmiş oluruz. Aç. Arka arka geleyim, tam düz diyeyim. Açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kocaman yeri temizliyor. Otomatik otomatik böyle boşluk bıra- bırakıyordu ya diyorduk. Şimdi bırakmıyor. Küçük boşluğu da dolduruyor bu büyük olduğu için. Tam düzlüyor.
Arkadaşlar önceki makineyle dikmiştik, temizlemiştik. Şimdi bununla buğdayları toplayacağız. Arkadaşlar buğdayları topladım. Şimdi artıkları temizleyelim. Arkadaşlar temizledik. Şimdi yeni diktiğimiz buğdayları toplayalım. Arkadaşlar buğdayları topladım. Şimdi temizledim. Şimdi de dikeceğim. Arkadaşlar şimdi hepsini yapacağım. Hemen sütü verelim. Öbür sütü verelim. Bunu da verelim. Bunu da verdik. Tam yetti ve verdik. Yolluyoruz trenimizi. bir, iki, üç. Çok güzel gidiyor. Sesi de çok güzel. Arkadaşlar İstanbul'a mal yolluyoruz. Fırındakiler yapıyor, ekmeğe çeviriyor. Bir İstanbul'a yolluyoruz. Onlar da yapıyor. Yolladık. Şimdi bu tarlamızı ekelim. Arkadaşlar şimdi kremalar kaldı ve yollayabilir miyiz? Hayır. Bunu da yaptık. Şimdi yollayabiliriz. Gidiyor. Çok güzel gidiyor. Sesi de çok güzel. Arkadaşlar işleri tamamladım. En güzel yeri size gösteriyorum. İstanbul'a buğday ve krema gönderiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi artıkları temizleyeceğim. Şuna vurmazsam. Vurmadım, tamam. Şimdi hemen biz temizleyelim. Otomoda almayalım. Zaten büyük olduğu için her küçük bölgeleri de alıyor. Böyle aldık. Bitkilerin altındakileri de alalım. Güzelce. Kötü görüntü olmasın arkadaşlar. Hem de öncekine hazırlıklı olsun. Önceki mesela gelecek. Hemen temiz olacak. Hemen dikeceğiz yani.
Hem organik olsun arkadaşlar. Temiz temiz. Bunlar alınmıyor. Daha iki dakika otuz iki saniyesi var. Üstüne tıklayınca oluyor arkadaşlar. Şu an görünebiliyor. Ben çok kestiğim için arkadaşlar hemen onlar büyüyor. Dikme makinesi. Heh, tamam. Arkadaşlar küçük büyük ve yer varmış. Oraya dikelim hemen. Şöyle buğdaylarımızı dikelim. Bakın şimdi kasmayı göreceksiniz. Bakın gördünüz mü? Dona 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 oluyor. Arkadaşlar oyun çok ağır değil hiç. Ama oyun böyle büyük yapmış. Büyük de zor oluyor. Mesela eksi birler hızlı gidiyor. Ondan kasıyor. Ve bitti buğdayımız. Şimdi başka şeyler dikebiliriz. Bir dönelim. Sonra bir bakarız. Arkadaşlar bugün videomu renklendirme moduyla bitireceğim. Şöyle ekran ekranı de değiştirelim. Arkadaşlar mod çok güzel. En çok yirmi saniye dayanıyor. Bayağı kaliteli olduğundan çok dayanamıyor. Gördüğünüz gibi traktör bu renklen, renklendirme moduyla çok güzel. Gölgeler ile güneşi daha da rahat gözüküyor. Çok da kasmıyor artık. Hadi hoşça kalın, YouTube'la kalın, Batuhan Oyunbaşı ile kalın.